Arkadaşlar bugün Nil'le beraber şey yapacağız. İkinci bu. Bunu istemediniz ama ben tekrardan yaptım. Neden yapmayayım şimdi? Kimden başlayalım?
Ben.
Tamam, senden başlayalım. Hangi renk?
Pembe. Ya da e,
Pembe, pembe.
pembe.
Ten rengimizi pembe yapmayacağız.
Evet, o olmaz.
Yüzler de sayılı sayılmaz. Yüzleri de istediğin gibi yapabilirsin ama yine de pembelik olacak dışından. Arkadaşlar bakın şurada dışında pembe var ama burada karakterimde gözükmüyor.
Pembe. Ben bir de şunu kullanmak istiyorum. Bir de şunu kullanmak. Fakat benim de bitmek üzere.
Abartıyor ya. Neyse arkadaşlar. Ay güzel oldu.
İnşallah bittiğimiz aynı şeyleri yapmıyoruzdur.
Güzel oldu arkadaşlar.
Benim de bitti.
Tamam. Aa, seninki bitti mi?
Evet. Bekle beklemden kullanacağım.
Tamam, benimki de bitti.
Bekle. Gözüm de var.
Kapattım. Kapattım. Hadi.
Hadi.
üç, iki, bir. Aa.
Gel aldı elimde. Aynı başladı.
Evet.
Var sarslık bende.
Evet. Benimki güzel olmuş mu? Bak benimkinin saçı çok güzel.
Benim de güzel olmuş mu?
Ben pembe olarak bunu yaptım. Sıla yaptım.
Benim de.
Seninki de güzel olmuş ama e, seninki bir tık kötü olmuş yani. Saç, saçın, benim saç rengiyle saçın uyumu çok güzel olmuş değil mi? Bak.
Evet. Şimdi ne renk oldu?
Şimdi ben de siyah. Siyah renk.
Siyah.
Zaten burada şey var siyah renkli. Hemen kendimi yapmaya başlayayım. Kendim siyahım zaten.
Siyah renkleri. Aha buldum bile.
Ben siyah yapmak istiyorum.
Aslında şu.
Aslında bu alt olur ha ama çok hey hort tarzı. Ama onu seçtim galiba. Spor tarzı yapayım.
Ay ben çok güzel oluyorum.
Ben spor tarzı yapıyorum. Siyah olarak ama spor siyah. Yerini bir rejime. Anladın mı?
Benimki şimdiden güzel. Benimki bitti.
Benimki de bitti.
Hızlı ol.
Bak bir de eklerim. Haberin olsun.
Bakayım ben de çanta olarak ne ekleyebilirim? Ya pelerin ekleyebilir miyim?
Aa, ben de bakayım.
Yok, güzel değil. Ama belki çantayı takabilirim. Hayır, kötü oluyor. Ben çıktım. Bak, bırakmıyorum.
E, benim de bitmişti. Bak.
üç, iki, bir.
Ben çok güzel.
Aa, altlar aynı.
Evet, bir de bak tadılar.
Evet. Saç rengi de aynı. Oo, bak sen şu üst detayını güzel seçmişsin. Ben onu e, seçmedim.
Oha, ne yapacaklar? Şimdi, şimdi ben seçsem.
Evet, şimdi ne?
Hmm, gücünün. Nedir?
Yeşil. Tamam. Ama yeşil renkli bir şey yok. Anca paralı bir şey var.
Tamam bekle o zaman. Um, sarı. Sarı.
Sarı. Sarı da bir şey yok. Anca paralı var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu var.
Bekle o zaman marketten bir şeyler alırım önce.
Hayır hayır.
O sonra bitti.
Onlar paralı.
Sarı.
Normal yapalım. Tam sarı.
Sarı olmasın ya da.
Sarı sarı.
Sarı hiçbir şeyim yok benim.
Sarı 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 dedin sarı. O o o o.
O zaman ben de. Aa, ben de yapmış.
Hayır, hayır sarı dedin. Sarı.
Yedim.
Pembeyi yaptık. Yeşil. Hayır sarı dedin. Bana.
Ee, beyaz.
Sarı dedin.
Beyaz dedim.
Sarı dedin. Sarı dedin.
Aa.
Ondan sonra beyaz yaparız.
Oha bir şey buldum. Sarıyı çok uyuyor ama olmuyor. Aa bana ne diyor adam?
Ama sarı alt yok ki.
Ben buldum. Ama evde dedi be.
He.
Oh. Bunu ben tadımı uydurmam lazım.
Ben takmayacağım.
Sarı bende çok şey yok. Şunu kullanalım. Bunda zaten sarı çok var. Bunu çıkartırız.
Alt olarak şey çekemedim neden?
Tamam, benimki bitti. Hızlı ol.
Benim de.
Ben yüzü şey yapacağım. Oldu. Tamam, oldu.
Tamam.
Ben bakmıyorum arkadaşlar.
Yaptım ama olmadı.
Böyle elimle kapatıyorum. üç, iki, bir. Ay.
Baba.
Ya bu mu ya?
E ne yapayım ya, bunları buldum.
Ama saçın kahverengi.
Evet, onu hallettim. Ama dudaklarımız aynı.
Evet. Ama saç rengi.
Şimdi, şimdi beyaz.
Ama saç tamam.
Tamam.
Hayır, bende bende.
Tamam.
Kahverengi.
Kahverengi yaptık.
Kahverengi yapmadık.
Ha, evet.
Ama e, karakterin şeyini bir, bir tık şey yapabilirsin. Çünkü kahverengi ya.
Oo, kahverengimin bir sürü var.
Alt kahverengi yok. Etek kullanacağım mecburen.
Ama abimiz kahverengi olmak zorunda değil.
Şeyin zorunda. Ama ten rengimiz bir tık şey olmak zorunda.
Zorunda. Ben alt biliyorum bir tane ama çok güzel ama yani siyah bir alt.
Niye sen bir şey mi yaptın?
Ne?
Çünkü bu hu sesi geldi.
Ne?
Tam yapmamışsın. Neyse, benimki bitmek üzere.
Ne? Değil. Bitiyor ama. Çok az kaldı.
<clears throat> Benimki bitti.
Benim bitmedi, bekle.
Bakmıyorum. Ben bakmıyorum.
Ha.
Bakayım. Şeye bakıyorum. Tamam. Benimki bitti. Bakmıyorum. <coughs> Hatta bir kanıt. Bak, bak bana. Bana bak. Bakmıyorum.
Ha.
Üç, iki, bir.
İki, bir.
Aa, ben daha rengimi yapmayı unuttum.
Ama pembe yüzün, yüzün pembe.
Pembe değil.
Pembe yüzün. Yüzün pembe. Hala pembe.
Hadi.
Tamam. Şimdi sen beyazlayacaksın. Ne?
Hmm.
Ne? Ne?
Hmm.
Ne ne? Beyaz olabilir. Beyaz istemiştin ama benim sıramdaydı. Ne?
Beyaz. Yapmaya başladım ben.
Ya bana neden söylemedin? Aynı saçı kullanacağım.
Ay benim beyaz mı oldu? Oldu.
Aha. Ben beyazdan, beyazdan çok güzel şeylerim var.
Aa, ben bir tane bir de biliyorum.
Ben çok güzel oldu. Ya alt beyaz yok. Beyaz alt yok. Uygun.
Ben buldum uygun.
Heh tamam. Ama gene de birazcık şey var ya beyaz.
Benim de alt çok beyaz var.
Ama niye uygun bir şey öyle hani şey var ya onun gibi değil. O değil. Onu kullanamazsın. O sıfırlama şeyi çünkü. Beyaz bu var ama bu çok uymuyor. Burada da beyaz var. Tam bu.
Bunu mu seçsem?
Bunu mu seçsem?
Ya
Bunu mu seçsem? Bunu mu seçsem? Oo, ayakkabı güzel. Bembeyaz.
benim de pek beyaz değil.
Tamam benimki bitmek üzere. Benimki bitti.
Benim de, benim de bitti.
Bitti. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Elimle kapattım. Ha?
Benim her şeyim beyaz oldu. Ama neden? Neden?
Tamam. Üç. iki, bir. Ben çektim.
Tamamladım. Ah beyaz oldu.
Niye bembeyaz yapmayacaktın ten rengini?
Ne? Neyse sıra bende.
Tamam. İnşallah hiç seçmezsin ya. Siyah.
Ne seçsem?
Siyah
Siyah seçtim bir de. Onu seçmiştik. Şimdi hayır seçmiştik.
Seçmedik. Seçmedik.
Seçtik.
Seçmedik.
Seçmedik. Seçtik.
Neyse. Seç artık.
Hmm. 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 Yeşil. Oha!
Yeşil.
Vapu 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 vapu.
Yeşil benim bakıyorum.
Benim de yok ama. Niye ben öyle bir şey buldum ki? Ya ne yeşil bir şeyim yok ya. Resmen yeşil dünya.
Oha!
Her taraf yeşil. <clears throat> Ayakkabım, ayak, yeşil ayakkabım bile var iki tane. Bu kadar diyorum sana. Ya her taraf yeşil. Yeşil, yemyeşil. Yeşil, yemyeşil. Tamam ben bitirdim.
Ben bitiremedim. Hem ne ara bitirdin?
Bitirdim.
Ya yeşil yeşil.
<laughs> Hadi bakalım. Üç, iki, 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 bir.
Ya da tamam ya bekle.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Hala görmüyor.
Benim de bok gibi oldu.
Kör. Kör. Ha ha. Kör.
Adak tadım bile yok.
Ha. Kör. Ha. Kör. Ha. Ha. Kör. Ha. Ha. Kör.
Şöyle.
Hadi Nil. Beklemeyeceğim. Abo. Aa. Ay gözüktü. Oy. Benimkine bak.
Ya ben de hoş.
Ne ıvır zıvır varsa, ne ıvır zıvır varsa onları giydim.
Neydi şimdi bende?
Evet, sence?
Hmm. Seçsem.
Hadi seç. Seç bak. Vallahi bak.
Mavi.
Mavi, mavi, mavi. Hemen
Mavi çok güzel bir renk. Saç rengi diyorum.
ben de
İnşallah hani olur saç rengi.
saç var ki bende mavi saç var. Ay çok kolay, çok kolay bir şey söyledin. Ha. Ne çok var onda.
Ay yok da var.
Çok var. Çok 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 var. Bende ondan çok var. Saçımı galiba başka bir renk şey mi yapsam? Güzel bir renk. Böyle miyim? Bu mu yapsam? Ay güzel uydu. Tamam. Bu.
Bir noktada bitecek.
Abart kız. Benimki de. <laughs> Aa, masmavi bir şey.
Üç, iki, bir, sıfır.
Şöyle. Tamam, bitti.
Reklam geldi benim yine.
Bana ne? Aa, aa çok güzel yapmışsın.
Sayılmaz.
Benimki de böyle.
Bekle reklamlar. Ya bir reklam.
Tamam, şimdi ben seçiyorum.
Bekle reklam.
Benimkine bak, bak, bak. Bak, bak.
Bekle. Tamam bekle o zaman.
Şimdi ben seçiyorum.
Tamam hes.
Kırmızı. <laughs> Hiç kimsenin seçmediği bir şey seçtim. Oh my god. Hemen cicik yapalım kırmızı. Saçımızı kır. Ay güzel oldu. Aa. Au, aa.
Kırmızı az gideyim var.
Çok şeyim var. Ay. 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 Ay.
Aa.
Aa. Aa.
Yeni
Aa. Aa. Ding ding si fa patra. Patra. Oh, stone Christ, tepo pop papir. Stone Christ, papir.
Yüksek benim yerime.
Benimki de.
Üç, iki,
İki, bir.
Annesini. Hemi hallettin mi dolaklığımı?
Evet. Ne olmuş yani? Benimki bence daha güzel. Sen, sen gerizekalı olmuşsun.
Şimdi ben de.
Evet, hangi renk?
Bekle.
Hangi renk?
Yapmayacağım artık yine.
Hangi renk? Hayır.
Siyah.
Siyah yaptık.
Yapmadık.
Yaptık, bana ne? Yapmam.
Görüyorum.
Ben yapmam. Siyah yaptık.
Pazar yapmadık.
Yaptık.
Yok.
Yaptık. Ben yapmayacağım. Bekliyorum burada.
Tamam o zaman e, neyi yapmadık?
Ne yapmadık? Mor. Mor yapmadık.
Bekle ben seçsem. Ben yaptım.
Mor. Hayır bakamazsın.
Ya bana.
Bakamazsın. Bakamazsın. Ben çıktım. Hayır. Görüyorum arkadaşlar. Hayır oradan bakamazsın. Bana ne? Ben saymam. Ben saymam.
Aa, bir renk buldum.
Bakamazsın ki. Ben yapmam yine de. Mor yapmam.
Tare rengi. Ay yaptık.
Kahverengi yaptık.
Yaptım.
Hayır bakamazsın.
Buralardan ne?
Bakamazsın.
Ya.
Bakamazsın bana ne? Bana ne? Tamam mor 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 yapmadık.
Bana ne? Tamam bekle ya. Neden tutuyorsun? Hemen kaybettim mi?
Yo.
Tutuyor mu? Yok ben oynamayacağım ya da.
Tamam ben mor yaparım yine de.
Oynamayacağım.
Bende mor bayağı bir şey var.
Oynamayacağım gibi.
Ya bana ne?
O zaman yarısı mı sayılmaz?
Sayılır.
Sayılmaz. Ben oynamayacağım.
Ben videoyu bitirmediğim sürece sayılmaz.
Bitirme bana ne?
Tam bitirmiyorum.
Neyse ben ne yaptığım yeri yaptım. Zaten evin tam ortasında bilmem.
Tamam. Şimdi oğlum ne oluyor sana? Canavar mı oluyor? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? <coughs> Benimkine bakalım. Benimki arkadaşlar kırmızı hala. Kırmızı.
Neyse ben mandal yeri yapıyorum. Bana ne? Mandal yapmam ben.
Canışkılarım. Sizi çok seviyorum. Bakın sarılıyorum size. Neyse.
Neyse o zaman ne?
Ay saçım, ay saçım, saçım. Saçım.
Nefis nefis mandallar burada. Nefis.
Saçım, saçım, saç, saç. Tamam. Ha? Videomuz bu kadardı. Bye bye. Ya. Ya bu.